Sevgili arkadaşlar, hepinize merhaba. Kilis Lisesi YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Yine bugünkü videomuzda Cumhuriyet döneminde öğretici metinler alanında ön plana çıkmış sanatçıları ve bu sanatçıların sevgili arkadaşlar diğer eserlerinden daha fazla sorulan sevgili arkadaşlar eserleri üzerinde konuşmaya gayret göstereceğiz. ÖSYM tarafından sevgili arkadaşlar her yıl ortalama bir tane öğretici metin sorusu gelmekte sevgili arkadaşlar. Videoları bu ehemmiyetle dinlerseniz sizin için daha faydalı olacaktır arkadaşlar. Derse başlamadan önce hepinize başarılar diliyorum arkadaşlar. İnşallah her şey istediğiniz gibi sonuçlanır sevgili arkadaşlar. Bugünkü sanatçılarımızdan ilki Falih Rıfkı Atay. Sevgili arkadaşlar, Falih Rıfkı Atay ÖSYM tarafından sıklıkla soru sorulan sanatçılardandır arkadaşlar. Zeytin Dağı, Çankaya adlı eserleri ÖSYM tarafından sıklıkla sorulur sevgili arkadaşlar. Aslında fıkra ve makale yazarı olmasına rağmen gezi yazısı ve fıkra anılarıyla ön plana çıkmıştır sevgili arkadaşlar. Türkçeyi yalın ve duru bir şekilde kullanan sanatçıların başında gelen sanatçı. Yine demin söylediğimiz gibi sevgili arkadaşlar, gezi yazılarıyla da ön plana çıkan sanatçılarımızdandır. Zeytin Dağı adlı anısında Kurtuluş Savaşı dönemini anlatır. Çankaya adlı anısında ise Atatürk ile ilgili anılarını anlatır. Bu iki tane eser ÖSYM tarafından sıklıkla sorulur sevgili arkadaşlar.
Gezi yazısı, Deniz Aşırı, Bizim Akdeniz, Yeni Rusya, Tuna Kıyıları, Yolcu Defteri, Taymis Kıyıları, Kaybolmuş Makedonya. Sevgili arkadaşlar, gezi yazılarında ön plana çıkanları Deniz Aşırı, Bizim Akdeniz, Tuna Kıyıları ve Taymis Kıyıları'dır sevgili arkadaşlar. Anılarını demin söylemiştik. Zeytindağ'da Kurtuluş Savaşı'nı anlatır. Çankaya'da sevgili arkadaşlar Atatürk ile ilgili anılarını anlatır. Ateş ve Güneş adlı anısında da kendi hayat hikayesini anlatır. Fıkra türündeki eseri Eski Saat, makale türündeki eseri ise Pazar Konuşmaları'dır sevgili arkadaşlar. Altını çizdiğimiz eserlerin tümü farklı yıllarda ÖSYM tarafından soru sorulmaya aday gösterilen eserlerdendir. Bir diğer sanatçımız Mehmet Kaplan. Sevgili arkadaşlar, Mehmet Kaplan'la ilgili ÖSYM soru sormuyor sevgili arkadaşlar. Mehmet Kaplan edebiyat tarihi üzerine çalışmalar yapmış. İstanbul Üniversitesi'nde profesörlük yapan yeni Türk edebiyatının önde gelen akademisyenlerindendir sevgili arkadaşlar. Mehmet Kaplan denilince aklımıza şiir tahlilleri adı verilen eseri gelir arkadaşlar. Yine söylüyorum, ÖSYM Mehmet Kaplan'la ilgili herhangi bir soru sormadı. Türk Edebiyatı çalışmalarıyla ünlü bir bilim adamı ve yazardır sevgili arkadaşlar. Akademisyendir aynı zamanda. Dilin yenileşmesi karşısında tavır almış, eski Osmanlıcayı kullanarak şiirleri sevgili arkadaşlar yazmayı yeğlemiştir. İnceleme ve eleştiri türündeki eserleriyle ünlüdür sevgili arkadaşlar. Makale, Nesillerin Ruhu, Araştırma İnceleme, Şiir Tahlilleri, Tevfik Fikret ve Şiirleri, Namık Kemal Hayatı ve Eserleri, Arkadaşlar eserlerinden bazılarıdır. Burada bizim için denemelerde ya da test kitaplarında sorulan eserleri ise ya Nesillerin Ruhu adlı eseridir ya da Şiir Tahlilleri adı verilen eseridir. Sevgili arkadaşlar, birçok üniversitede Şiir Tahlilleri adlı kitabı ders kitabı olarak okutulmaktadır. Dersimize katılım gösterdiğiniz için hepinize teşekkür ediyorum sevgili arkadaşlar. Her şey gönlünüzce olsun. Bir sonraki videomuza kadar esenlikle kalın.